Bugün de buralarda resim çekileyim. Yapacak bir işim yok. Çamaşır yıkadık. Oyumuzu verdik. Şu bahçenin güzelliğini, otları kesmemiş. Ablalar gelmedi. Ay meyvemin çiçekleri güzel de açmışlar. İsimlerini de bilmiyorum. Ne güzel bu sene dikmişler bunları. Aa, bunları çok güzel etmişler burayı. Evet. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Seni bugün aradım. Aldım gene mamalarını. Evet, mamalarını aldım yine. He? Senin mamaların dolapta duruyor. Siz bizim oraya niye gelmedi? Şimdi bekle beni, sonra ben sana şey edeceğim. Aldın mı ya mamalarını? Git bekle, geleceğim. Heh, beraber yürüyelim mi yukarıya?
Seni mi yakaladı?
Evet. Gelmedi, bekledim, aldığım şeyleri yedirecektim ona.
Ne diyorsun? Üstüme atlamasın. Öyle şey.
Yok, biliyor.
Mesafeli duralım.
Evet.
Çamurlu bu ayaklar denize giriyor.
Biraz yukarı çıkayım. Çeke çeke öyle çıkayım. He. Gel. Küçük köpeğe de yavruya da bakalım. Hadi gel. Heh. Ama üst. Sen şu, hadi yürü. Yürü önümden yürü. Yürü. Aferin. Oy oy yürü. Hadi benim kucum yürü.
Yürü, ben resim çekeceğim sana hadi. Tamam. Bak burada küçük yavru var. Nerede o? Zeytin! Zeytin gel bakayım. Anne Zeytin'e bak Zeytin'e. Zeytin'e bak Zeytin'e. Sen neredeydin sen? Sen. Sen çok oldu nerelerdesin? He Zeytin? Zeytin.
Gel kız Emine.
Zeytin'e çekiyorum. Gelirsen bu oyna benle diye şey edecek.
Ha bırakmış onu gitmiş.
Ha gitmiş mi abi?
Gitmiş.
Ama Zeytin beni şimdi çağır Zeytin'i.
Zeytin.
Zeytin git. Tamam seveceğim.
Gel. Gel buraya gel.
Senin torun görecek ya burayı.
He.
Dedim.
Atabildim. Yapma yapma yapma.
Paşa görsün dedim.
Otur. Otur aşağı. Otur.
Birazcık geleyim sana.
Otur. Otur bakalım. Otur yapma yapma.
Biraz bacıya geleyim dedim.
Otur. Otur.
Bak bak bak.
Oynayacak ya. Hep oynayacak. Hep oynayacak.
Üstümüze de atlıyor.
He. Gel. Gel yapma.
Hoppala hoppala.
He bak gördün mü?
He. Onlar birbirini kokluyor.
Ablasınla konuşuyor şimdi.
Evet evet.
Ablasınla konuşuyor.
Ablanla Zeytin konuşuyor musun? Siz oraya bir daha şeyi edin, bu zıplar gider.
He.
Çıkıyor vallahi, ayaklarını atıyor yukarı patilerini.
He atıyor.
Küçük ama.
Küçük ama çıkıyor işte, o sopayı koydu oraya. Yoksa
Yok, oraya bir demir daha şey etmek lazım. Sopa.
ya kapıyı yaptıracağım sözde de bilmiyorum hiç nasıl olacak.
Demir dünyanın parası.
Ya hem dünyanın parası hem bir de kapanıyor. Zaten güneş almıyor baksana. Hiç de görünmeyecek. Torun da arabayı nasıl göreceğiz babaanne dedi. Araba görünmeyecek kapatırsan orayı dedi.
Aha. Ne haber Zeytin? Zeytin. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam güzelim tamam. Tamam tamam yiyecek beni. Git, anne çağırıyor seni. Hadi Zeytin'im git. Bu mama değil ki. Bu mama değil. Bu oyun değil. Bu oyun değil dedim. Küçük benim. Küçük yaramaz. Küçük yaramaz. Küçük yaramaz. Küçük yaramaz.
Gel gel.
Ama ben öyle fazla elleyemem. Elleyemem. Yatmış yere.
Ben de hiç elleyemem Emine. Bacaklarımı Geliyor ondan bile sakınıyor bunlar.
Elleyemiyorum ya.
Gel hadi gel.
Ay ama bu ısırma da ısırmıyor. Ah yavrum benim.
Hayır ya. Gel.
Küçükken bak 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 sana ödül veriyor. Koş koş.
Hadi.
Ödülü ödülü ödülü.
Hadi.
Koş ödüle. Şimdi. Ödülün nerede? Hadi ver de anne git.
Aha.
Ha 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 ha. Menekşeler de burada. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Abla gitti mi oradan? Ablaya seslen Zeytin. Anam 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 nasıl da zıplıyor bana. Bak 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 bak.
Tavşanlara da ot koyacağım. Hadi iyi geldi.
Ha, gel tavşanlara da bakak. Çocuk bakıyor dedin ya. Dur merak ediyor ki. Anneannesinin evine. Anneannesini merak ediyor. Bunlar çiçeklerimiz. Bu da küçük zeytinimiz. Zeytin beni tanımış da zıplıyor bana. He he. Yalandan kaşınma yalandan. Evet evet sen var ya. Gel.
Koydum. Aa yiyorlar kız, baksana nasıl yiyorlar. Heh.
Ay dur. Kork.
Bak bak nasıl yiyorlar.
Hani.
Heh. Yiyorlar vallahi.
Evet.
Hem buradan su içiyorlar hem öteden içiyorlar.
Ha iki tane mi taktın onu?
İki tane koydum. Bir tane oraya koydum. Öteye içeride koydum su. Buradan sanki içemiyorlar gibime geldi ama içiyorlar bundan da. Bu sabah geldiğimde bitmişti.
Ha. Allah'ım yarabbim. Şunların güzelliğine baksana. Ya.
Aa, zeytin kovadan içiyor su.
Zeytin.
Yağmur sularını içiyor.
Ona da temiz su mu koyacaksın? Yok.
Bunlara temiz su koyuyor.
Ona da koysan olur mu?
Onu da koyuyoruz ama o her yerden içiyor. Vallahi o hiç seçmiyor bile.
Hayvan ya. Ama yavaş yavaş alışır dışarıdan içmeme.
Aa, bilmiyorum.
Yok o şey ettikçe evde durduğu sürece alışır. Anam ne ot yiyorlar. Siz otlara başladınız mı, kuru otlara? He sen kurutuyorsun bunları.
Kopardım oradan da kuruttum bakalım yiyecekler mi dedim ama baksana yiyorlar. Demek ki daha toplayayım ben bunları.
Ha, topla da kurut o zaman.
Evet evet.
Şeyde kurutuyorsun değil mi?
Ya masanın üstüne koydum, orada kurudular masanın üstünde.
Güneşi.
Bir deneyelim dedik bakalım yerler mi diye. Ama kuru olması lazım. Yeşil olmayacak.
Örtüsünü kaldırdım, sirktim bahçeye.
Hmm. Sen nereden su içtin?
Kovadan yağmur suyu.
Sen nereden içtin?
Baksana.
Bak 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 bak.
Bak bak yerim burada, yürü yat. Yat yerine.
Hadi yerin nerede? Yatağın nerede? Zeytin, yatağın nerede?
Yat yatağına hadi.
Hadi. Ay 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 ay. Yatağın işte o.
Eşek ya eşek.
Ama yok ısırmam ha.
Heh.
Heh, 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 heh. Tamam tamam tamam.
Nereye bırakmış onu da gitmiş bilmiyorum hiç.
Al bir. Gezmeye gitmişti.
Bir tane tahta getirmiş. Hadi bırak kadını, bırak bırak bırak, git yerine. Çık yerine. Bak şimdi.
10 dakika çekil.
Bana gel mi dedim ben sana? Bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
Köpeğe şey çekiyoruz, video çekiyoruz.
Git bak bak İnay teyzen geldi.
Bak İnay teyze gelmiş. Git git.
Gel gel.
Koş İnay teyzeye git.
Git hoş geldin İnay teyze de.
Gel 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 küçük küçük küçük.
Zeytin koş ona bak ne getirdisin.
Ay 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 ay.
Bak görüyor musun? Bak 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 oyuna.
Ay ben seni yerim yerim.
İnay teyzeyi gördün mü? İnay teyzeyi gördün mü?
Gel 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 gel. Aa sana da yaptı.
Tabii. Tabii. Benimle de şey ediyor. Bunun sayesinde köpek korkumuzu yeneceğiz.
İnşallah, bilmiyorum ben hala acı yakıyorum.
Gel kuşu gel kuşu bak Çaki de var senin arkadaşın.
İnce ince bir şeyle çıktığım zaman artık böyle.
Yok ama fazla şey etmiyor, ısırmıyor.
Batırmıyor da tırnaklarını.
Yok yok batırmadı. Yoksa ben kaçarım. Dedim çıkayım bir 10 dakika şey çekeyim. Hiç çekmedim.
İyi ettin, havada çok güzel.
Bir de şeyin torunu da bakıyor ya.
Ha.
Süpyanımın torunu bakıyor. Şimdi bugün akşam der annesine, anne videoya bakalım mı?
Aa, köpek anlaşılacak.
Tabii. Ha?
Köpeği anlayacak. Gizliydi.
Yapma.
Haberi yok onun.
Köpeğin haberi yok muydu?
Ay Tunç'un.
Yok o şey burada diye bilmiyor. Daha gezmeye gelmiş diye biliyor.
Gezmeye gelmiş.
Ha ha.
Annesine gidecek diye biliyor.
Ha ha tamam.
Sade gezmeye gelmiş. Annesinden şey etmesi için.
Sade gezmeye geldi. Ama kuru otları yiyorlar bak. Ne güzel yiyorlar Emine.
Ha, sen onları kopar o zaman.
Öyle.
Ay benim bahçede bir sürü çim var.
Dur.
Ay şurayı kazdım ya, arabanın orasını temizledim ya, orada çıkmıştı bu şeyler. Onları kopardım. Buraya koydum. Bir de kurudular. Şimdi verdim de ne güzel yiyorlar ama.
Ama bir de güneşe koysan daha çabuk kurur.
Çık.
Ya ben şuraya koydum masanın üstüne.
Oraya koymuş kurumuşlar. Bu şey değil mi? Canlıydı, almışsın onu.
Hı. Şey
Açarım.
Açıl.
açeli.
Açello ektim ben. Kurudu benimki. Şunu evet, yo saksıya ektim.
Bahçeye mi ektin? Ya saksı. Saksıda da olmuyor be Emine.
Burada olmuyor.
Aslında onun saksının değişmesi lazım. Çok küçük.
Ama büyüğüne de koydum, benimki büyümedi. İlk sene dünyanın çiçeğini aldım.
Ama orada iki renk var şu anda.
Şimdi gideceğim alma ama bir bakıyorum adam yok.
2 sene kadar mı gitti ne ondan? Ah bir de kuruylasın yani.
Hele sen benim bir çiçeğim var.
2 sene kadar mı gitti ya?
Onu görsen bayılırsın.
İçeri topladım.
Getireyim mi? Çeker misin?
Nerede o? İçeride mi dışarıda mı?
İçeride.
İçerideyse dur. Gelirim o tarafa.
Saksı.
Ne o be?
Saksıyı getireyim. Minik bir saksıda.
Ne o be?
Çiçek.
Küçük çiçeğim.
Çiçek.
Dur getireyim çiçeği.
Çiçek. Çiçekler zeytin. Zeytin. Zeytin.
Zeytin.
Adamın ayakkabılarını da içine sokuyor kafasını.
Gel oğlum gel gel.
Ha.
Turuncu buraya kaldır.
Biliyor kimi seveceğini. Zeytin. Zeytin. Sen geldiğin yerde uyuyor musun? Sen kutuk musun sen? Sen var ya sen. Acı karnımı sev diyor kız. Aa yok öyle dişlerini gösterme. Anam. Biz sana resim çekiyoruz, resim o yana gidiyor. Seni çekiyoruz, resim başka yere gidiyor.
Evet.
Başka yere gidiyor. Küçük dar alan olunca çiçekler.
Tam bak.
Hoppala. Ay bak bak burada da köpek var. Sen onun yanına gidip oynadın mı? Oynama yasak, oraya girmek.
Kız otursana Emine gel.
Dur. Şey çiçek.
Gel otur, ben kovacağım onu, o gitsin yat. Çabuk gel. Çabuk. Yerine yerine. Aa, ben alıyorum çiçeği. Nereye gidecek? Çabuk.
Yok.
Çabuk.
Yok annesi yok, yaramazlık etmeyecek.
Çabuk çabuk.
Sade teyzesinle oynuyor. Yok yok.
Ne?
Yok yok teyzesiyle oynuyor bak.
Bak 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 nasıl biliyor sana gitti bak. Çabuk yerine.
Teyzesini.
Çabuk.
Teyzesiyle oynuyor, teyzesiyle.
Bak bak bak. Bak bana arkasını dönüyor bak. Ne getirecekmiş?
Teyzenin yanında oturacak. Hadi otur.
İnay ne getirecekmiş?
Çiçek.
Değil mi? Senin çiçeğin.
Yok yok başka çiçek güzel açmış. Çiçek de onu götürecek, Emine çek onu diyor. Çiçek var ya. Gel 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 burada otur.
O köpek seni rahat bırakmış.
Ama biz köpekle hiç resim çekilemedik. Senin yüzünden seveceğim, köpek seveceğim. Ellerken de biraz şey yapıyorum. Yapma. Yapma. İnay geliyor. İnay çağırıyor. İnay teyzen geliyor. İnay teyze geliyor. Git.
Git İnay teyze de.
İnay teyzeye seslen, git Zeytin.
Git git kapıda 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 git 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 git.
Kapıda kapıda bak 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 kapıda.
Gel bakayım.
Gel Zeytin bak kapıyı açalım gel.
Zeytin. Gel bakayım. Gel oğlum.
Ay ne güzel açmış.
Gel oğlum gel oğlum gel. Bak bak teyzesi.
O ne ismi?
Cam güzeli.
Ha cama koyuyorsun değil mi?
Bu evin içinde büyüdü. Baksana çok tomurcuğu var.
Evet açar o zaman, şeye koyma onu.
Yok bu evin içinde, dışarı koymuyorum daha.
Tabii tabii bu şey. Dışarı çıkarsa ölür hemen. Bak belli zaten şeylerinde.
Sana diyorum işte bundan ekeyim diye.
Ver saksını toprağına.
İçeri mi? İçeri.
Yok dışarı çıkaracağım. Hava biraz ısınsın. Bu dışarı çık.
Isınsın ondan sonra alalım.
Ama yok ekelim ki tutsun şimdi. Zamanı.
Şimdi garajı kim açacak Ardiye? Lan git.
Gel gel.
Kızım git.
Gel oğlum gel.
Teyzeyi çekiyoruz. Teyzeyi çiçeğe çekiyoruz.
Gel.
Yürü. Bak bak.
Zeytin. Ver pati ver oğlum.
Zeytin gel.
Ver. Ver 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 ver.
Koş ona. Koş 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 koş.
Ver ver pati pati pati. Bak nasıl veriyor gördün mü?
Ay ay ay.
Hadi ver pati annem ver. Ay ver pati.
Teyzeye nasıl koşuyormuş.
Ver pati ver pati.
Koşuyormuş.
Ay veriyor. Ay bak veriyor. Ben onu yerim yerim.
Yok, çimciklamıyor.
Arkadaşı da var Çeki. Yok yok.
Yani tırnağını geçirmiyor.
Anlıyor bu da. Yok yok. Bu da anlıyor ki sevildiğini.
Kediler ama kediler tırnağını batırır ya.
Anlamıyor. Bak bak. Hayır bende köpek kokusu var ya onu alıyor.
Ha.
Bizim köpeğin kokusunu aldı bu.
Allah'ım ya Rabbim bunun güzelliğini. Şey edip de.
Bunun bende koyu kırmızısı vardı, gül gibiydi.
Şey Ardiye'de benim şeyler.
Ben sana işte bunun dedim çiçeğin şeyini vereyim sana.
Dur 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 dur.
Bunun dedim ekeyim sana dedim.
Hmm.
Bir sene de ektik.
Ay.
Evin içinde büyüdü. Onunki de tomurcuk açmaya başladı.
Bak ne yiyor bak. Ayakkabı. Et. Et et ayakkabı değil ayakkabı değil. <laughs> Oyna benle diyor. Oyna benle.
Gel ver pati ver.
Kız git pati ver. Bana ver.
Gel. Gel Zeytin.
Hadi.
Gel.
Kamerayı o kadar çok oynattık ki.
Gel oğlum. Gel. Hani patiler?
Normal kurmamız.
Ver pati ver.
Eşim gitti mi? Anahtarı yok adamcağızın.
Pati. Gitti.
Aşağıda mı?
Ha, pati ver oğlum. Pati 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 pati.
Gerçi şey.
Pati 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 pati. Ay bir de vermeye bak. Bir de vermeye bak. Emine teyzesi bir bak. Ay bak nasıl uzatıyor. İki.
Çıkacakmış oradan. Hayır, yasak sana.
Bak oraya şey engel koymuşlar çıkma diye.
Bak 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 bak.
Hii, ama çok akıllı ya. Bakar mısın pati veriyor. Hadi ver patini ver. Ver Zeytin. Ver pati ver. Pati ver oğlum.
Hadi bugünlük de bu kadar.